Hocam erken boşalan bir erkek ne hisseder?
Valla Ömer şöyle, bence adını da kullandım böyle değil mi? Neyse <laughs> tamam, iyi devam edelim.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Valla Ömer bence şöyle, bir erkek bir ilişkide kendi boşalmasından daha ziyade karşı, karşısındaki partnere belli bir tatmin yaşatabiliyorsa bundan daha çok keyif alıyor. Anlatabiliyor muyum? Muhtemelen bunu başaramadığını hisseden bir erkek kendini kötü hissettiğini düşünüyorum. Çünkü yaşam içerisinde e, temel gıdalarla beslenebilmek, ailenin güvenliğini sağlayabilmek, bunları da bir tarafa çıkardıktan sonra erkeğin kendi hayatında yapabildiği belki de <laughs> en keyifli şey, ama bu keyfi tam anlamıyla yaşayamıyor. Çünkü karşı taraftaki partnerini e, yeterli sürede tatmin edemediği için bunu kötü hissettiğini düşünüyorum. Yani genellikle bu şekilde geliyor. Yani bize eşleriyle gelen, sevgilisiyle gelen kişiler de var. Bunlar problemlerini bu şekilde bizimle paylaşıyorlar. Ee, hissedilen şey bu.
Böyle hissetmelerine gerek var mı?
<laughs> Gerek var. Çünkü nasıl ki erkeğin boşalmasının bir eğrisi var. Yavaş yavaş sinirsel olarak yükleniyor. Belli bir sınıra gelince ejekülasyon gerçekleşiyor, boşalma gerçekleşiyor. Ve kadının da belli bir arkı var, refleks arkı var. E, bu olmadıktan sonra kadın tarafı hep eksik kalıyor. Bu yani gerekliliği böyle düşünmek lazım. Yoksa erkek açısından bakarsa boşaldı, bitti, gerisini boş ver, bana ne noktasındaysan tabii ki bir anlamı yok. Ama eğer bir ilişki içerisindeysen partnerinin de bu eylemden keyif alabildiğini e, görmek istiyor insan. O yüzden gerek var mı? Evet. Bu duyguya gerek var. Daha doğrusu gereklilik demeyelim. Bu doğru hissedilen gerçek bir duygudur. Ve çözümü de var bunun. Çözümü mümkün.